Merhaba arkadaşlar. Sınıfta kalma ile alakalı önemli gelişmeler var. Milli Eğitim Bakanı Özer de bu sene yani 2021-22 dönemi içinde öğrencilere önemli açıklamalarda bulundu. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamada sevgili öğrencilerimiz diyerek başladı. Bu yıl çok çalıştınız ve çok yoruldunuz. Sizler aldığınız notlardan ibaret değilsiniz. Sizlere olan inancımız sonsuz. İstediğiniz çok büyük işler başarabileceğinizi de biliyoruz dedi. Aslında burada dikkat çeken söz sizler aldığınız notlardan ibaret değilsinizdi. Çünkü burada hangi notu alırsan al tabii ki bir öğrencisin vesaire. Milli Eğitim Bakanı Özer burada bundan kastediyor ama acaba 9, 10, 11 gibi diğer öğrencilere de yani 12'lere nasıl devamsızlıktan kalma kaldırıldıysa diğer öğrencilere de acaba böyle bir şey gelir mi? Diğer öğrencilere de acaba af gelir mi sorusunu akıllara getirdi. Önemli olan açıklamalardan biriydi bu açıklama. Ve yaptığı açıklamada bu tatil döneminde öncelikle dinlenmenizi ve bununla birlikte yaz boyunca açık olacak kütüphanelerimiz ve yaz okullarımıza zaman ayırmanızı ümit ediyoruz dedi. Yani Milli Eğitim Bakanı Özer yaz okullarınıza da gitmenizi istedi. Bununla beraber dediğimiz gibi sınıfta kalma kaldırılır mı? Tabii ki böyle bir ihtimal var. Aslında ihtimal ne zamana kadar? Bu ihtimal 12 Eylül'e kadar. Yani 22-23 eğitim öğretim dönemi başlayana kadar. Böyle bir ihtimal var. Tabii ki gün geçtikçe ihtimal ne kadar düşse de dediğimiz gibi %1 ihtimal bile olsa biz bunları gördük. Çok düşük ihtimaller varken gerçekleşti bazı şeyler şu 2 sene içerisinde. O nedenle yine böyle bir şeyin gerçekleşme ihtimali önümüzdeki aylarda ve günlerde bulunabilir. Sizlere her türlü gelişmelerden haberdar edeceğiz. Yarın güzel bir canlı yayınımız olacak. Katılmayı unutmayınız. Saat 20.00'dan sonra olacak. Muhtemelen görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.